Askeri hastaneler de aynı mesafede değerlendirilmesi gereken kurumlarımızdır. Askerlik mesleği hem askerliğin hem savaşın içeriğinden kaynaklanan yaralanmalar vesaire durumlardan dolayı askeri hastanelerin uzmanlık alanları var. Niçin askeri hastaneler kapatıldı? O zaman kapatıldıysa bugün niçin tekrar açılmıyor? Yani biz yasalı torba kanun mantığıyla hareket ediyoruz da bugün de bütün hastalıkların şehir hastaneleri gibi büyük böyle yapılanmalar içerisinde çözülebileceğine inanıyoruz. Yanlıştır bu. Askeri hastaneler mutlaka tekrar hayata geçirilmeli. Askeri hastanelerin varlığı korunmalıdır. Hala çözüme kavuşturulmayan askerimizin tazminat ve askeri alanda ihtisaslaşmış hastane ihtiyacı ivedilikle çözülmelidir diyorum. Ayrıca eğitim ve kurs süreçlerinde personelin başarısızlıklarından sonra eğer biz bu personelle tekrar yola devam etmeme gibi durumumuz varsa, şayet onların da diğer atanamayan uzmanlar gibi devlet memuru olmak gibi bir hakları varsa onları da değerlendirmeye almamız gerektiğine inanıyorum. Hep şunu hepimiz gayet net olarak biliyoruz. Silahlı kuvvetleri güçlü olmayan ülkelerin kendilerini geleceğe taşımaları mümkün değil. Ama geleceğe taşırken de aynı zamanda silahlı kuvvetlerinin hem hukuki alanda hem manevi alanda hem maddi alanda doğru bir şekilde donatılması olması gereken yaklaşımdır. Ben bir kere daha Genelkurmay Başkanlığı ve Kuvvet Komutanlıkları arasındaki ilişkinin değerlendirilmesi gerektiği kanaatiyle ayrıca askeri hastanelerin tekrar dikkate alınmasını ifade ediyor ve askerlerin, bütün aşamada görev yapan askerlerin moral ve motivasyonunun korunması, kollanması adına teknik çalışmaların yapılması gerektiğini ifade ediyor. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.